قلبي مشكلتي دمرت لي حياتي، دمرت لي حياتي، ربعي طلعوا ثعالب.
Sırf iş arasında yediğimiz yemekten bahsetmiyorum Ozan.
Tamam merak etme Çağla, ben zaten böyle lokantaya git gel.
Seni seviyorum bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda solsun. Özledim başım ağrısı yardımdadır.
Teşekkürler.
Olamıyorum bu şarkı kafamdan. Olamıyorum bu şarkı kafamdan çıkmıyor. Şey mi dostum?
Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört kapı
Olamıyorum.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi. Yanıyorsun Fuat abi. Işıklar yaklaşır kırmızı mavi. Yanıyorsun Fuat abi.
Baş verdik, baba verdik, evlat verdik, eş verdik. Nice görülmemiş düş verdik. Tasa etme güzel yurdum Türkiye. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır kan. Toprak eğer bu baş verdik, baba verdik, evlat.
Dolar gözlerim, ben özledim galiba seni.
Birileri demiş öldü. Söyleyin onlara. Kral geri döndü. Hadi bakalım.
Sana bir soru. Gidene mi zor kalana mı?
Türkiye'de çok
Sana bir soru.
Türkiye'de çok küfür edildiği söyleniyor. Sizce doğru mu bu?
Yalan atıyorlar amına koy.
Türkiye'de çok küfür
Bir şuna bakalım. Beli beli iki dört beş altı yedi. Bu da bizim arkadaşlarımız.
Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler. Öldüğümde söyleyeyim de güldüğümde dinlesin. Yaralar.
Gelmez abla. Biz kimiz ki?
Bakma bana. Sana bana kaldı kardeş. Kime gider, kimin kardeş. Aklım fikrim kaldı nerede? Sen söyle. Yar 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 biz.
Söyle gülüm sen benim için
Hangi alkol unutturur kaybolup da gittiğini? Unuttun mu beni uçurmayı? Sizin
Bizim mahalle arkadaşlar.
Burası bizim mahallemiz.
Boşuna uğraş ve çabalarınız al bayraktır bizim vatanımız. Bayraksızlar duyun köpekler. Ne mutlu Türk'üz durun veletler.
Biz motor oldu arkadaşlar bu arada. Motor olsun.
Güldüm, ağlattılar. Sevdim, aldattılar. Sarıldım, bıraktılar. Ama sağ olsunlar, hayatı anlattılar.
Eski eski TikTok arkadaşlar. Bakın arkadaşlar abimle benim bak. Motora biniyorum bakın. Bak. Kara gibi geçiyor arkadaşlar bakın. Bakın. Bakın arkadaşlar. Ne yazıyor? Okuldaki bakın. Okuldakine bakın. Allah'a şöyle
Lafa gelince asar kesersiniz, icraate gelince pamuk şekersiniz.
Anda o ola abili
Lafa
verelim.
Mesleğin ne?
Ay.
Babayım.
Ya yürü git sen bu adam.
Seviyorum.
Bu değişti.
Boşuna uğraş ve çabalarınız al bayraktır bizim vatanımız. Bayraksızlar duyun köpekler. Ne mutlu Türk'üz durun veletler. Polis etrafı sarıldı. Ellerini başının üstüne koy ve diz çök.
Biz sadece Allah'ın önünde diz çökeriz.
Of ya, annem sözünü dinleseydim böyle olmayacaktı.
Ne dedi ki annem?
Dinlemedim ki oğlum.
Mesleğin ne? Babayım.
Evet.
Gece paralısı son model arabası bitmiyor merhabası, taş gibi manitası akıyorlar aleme janti kankası. Bize gene kezban tribi de cabası, viskisi vodkası cappuccino. Gece para.
Bir kız sevdim gül gibi, yaktı beni kül gibi. Bir kız sevdim gül gibi, yaktı beni kül gibi.
Bu ses kullanıla ses kullanılamıyor. Şu şu. Bir daha gelmiş oldu. Söyleyin onlara. Belki bakalım.
Eyeliner gibiyim, çekemiyorlar.
Kim ne derse desin ye. İntikam. Kim ne derse desin ye. İntikam.
Sana bir soru. Gidene mi zor kalana mı?
Kalana.
Gidene.
Sen öyle san. Benim babam gitti, ben böyle kaldım.
Sana bir...
Denize ay vurmuş bana ne gün doğmuş.
Bitti. Abimkinin neye bakak? Benim abimkine.
Delikanlı babana selam söyle.
Onun babası askerde şehit düştü.
O zaman senin selam söylemene gerek yok. Babam beni de duyar zaten. Şehitler ölmez çünkü. Selam sana ey şehit. Binlerce kez selam olsun.
Sakız nasıl tatlım?
Bu müthiş. Domates çorbası gibi boğazımdan geçtiğini hissediyorum.
Evet, hadi tükür şunu.
Küçük hanım, bence sen hemen karar.
Aa, durum değişiyor.
Ne olmuş?
Sakız nasıl tatlım?
Bu müthiş. Domates çorbası gibi boğazımdan geçtiğini hissediyorum.
Evet, hadi tükür şunu.
Küçük hanım, bence sen hemen karar.
Aa, durum değişiyor. Rozbif oldu ve kızarmış tereyağlı patates.
Çiğnemeye devam et. Küçük kızım dünyada sakız yemeği yiyen ilk kişi olacak.
Evet, beni endişelendiren esas şey
Böğürtlenli turta ve dondurma.
bu kısım.
Onun burnuna ne oluyor?
Mavi oluyor.
Tüm burnun mosmor oldu.
Anne ne diyorsun?
Violet, rengi mora dönüyor. Neler oluyor?
Ee, tam olarak mükemmel hale getirmedik demiştim çünkü tatlı kısmına geldiğinde biraz tuhaflaşıyor. Bunu böğürtlenli turta yapıyor. Ee, gerçekten çok üzgünüm.
Anne, bana neler oluyor böyle? Aa, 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 anne, aman tanrım. Aa, aman tanrım.
Şişmeye başladı.
Nasıl küçük?
Ben her zaman kralım oğlum. Kötülükler kralıyım ben.
Krallar da devrilir aslan.
Tolga Barçın. Hemen odama geliyor. Geçmiş olsun. Patlarız.
Sevgilin var mı İstanbul'da?
Sever misin?
Severim.
Severim dedi.
Ee?
Ver.
Ne vereyim?
Kurabiye.
Yok ki. Ben sadece seviyorum diye merak ettim.
Aa, yağmur yağıyor. Uçağa bir şey olur mu?
Yok canım, yağmurdan ne olacak ki uçağa? Hiçbir şey olmaz.
Yıldırım çarparsa?
Söyleme öyle şeyler. De yıldırım çarparsa da paratoner var uçakta. O yıldırımı emer, sonra atar kendisi. Buna da emer kendisi denir.
Motor arızalanırsa?
Yedek motor var. Yedek motor devreye girer.
Yedek motoru bozulursa?
Yedek motor da bozulursa o zaman hiçbir şey olmaz. Sen söyleme ama öyle şeyler.
Yakıtı biterse?
Yakıtı biterse bu kanatlarıyla uçak süzülür iner.
Kanatları koparsa?
Sen ne, ne olsun istiyorsun sen? Neyin peşindesin sabahtan beri ya? Allah Allah. Kanatları piçe bak. Uçağı ne hale getirdi? Öyle uçak mı uçak?
E, sever misin?
Severim.
Eşkame muzin ve vekiyame can dilo sevdaya mennaye kışandın. Oy oy derdimin girane destimin berda yare derdimin naye kışandın.
Eyvallah. Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayalde yaşadık yedik vurgun. Yaptığım her hareket olay oldu. Şşş. Baba yorgun.
Ben gene Şaban olacağım.
Olmaz olmaz, Şaban yok.
Olduğu için notlarını kimseyle paylaşmayan Fulya.
Buradayım hocam ya, notlarımı alıyorlar.
Aslında çocuğum. Okula full makyajlı gelip önceki gece düğündeydim diyen Ceren burada bakayım. Ceren, Ceren.
Ee, şey hocam ben çıkartmıştım ama yani belli oluyor mu ki hala?
Oluyor. Her Allah'ın günü tuvalete gitmek için izin isteyen kız grubu.
Hocam Armine ağlıyor da bir tuvalete gidebilir miyiz?
Çıkın kızım. Çıkın. Her derste arka sırada uyuyan Doğuşcan buradan bakayım.
Hocam siz arkadaş uyuyor. Uyuyor. Uyu kanka sen.
Peki çocuğum. Tamam. Okul tuvaletinde gizlice sigara içen öğrenci grubu burada mı?
Yok hocam, onlar tuvalette gizlice sigara içiyordur.
Şunu atarım sana çocuğum. Her sınavda zayıf alacağım diye ağlayıp seksenden aşağı not almayan ve arkadaşlarının nefretini kazanan İbrahim burada mı?
Buradayım hocam.
Çıkışta arkadaşınızı dövebilirsiniz. Sınıftaki herkesle dedikodu yapıp herkesi birbirine düşmesi olduğu için
İki saniye içinde beni bırakmazsan o çekik gö... Sen gittiğin yeri, sensiz ben bir deli, kaderim buymuş benim. Bir gün duyarsan sen ismimi, tanımazsan beni, hiç sevmedin de mi? Elinden tuttuğun adamla yürü bak yoluna, sakın bakma arkana. Semtimde huzurum kalmadı, bunalımlardayım, efkarlanmaktayım. Gezdim her sokak sonunda, kafelerde, parkta hatıralarınlayım. Ne içtiğim sigaradan, ne yediğim yemekten tat tuz alamıyorum. Geceleri başım yastığa koyduğum zamanlar sensiz uyuyamıyorum. Değer miydi seven bir kalbi param et sen git. Ben bir de hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa ben yine.
Dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere içim acıdı yine. Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin, sen nasıl birisin? Gözlerim körelmişti benim, nasıl sevdim seni, yıkıp da gittin beni. Sevmiyordun, neden oynadın, neden beni kırdın, bu kalbi dağıttın. Aldın beddualarımla, huzurun kalmasın, uykuların da kaçsın. Gelme sakın, istemem seni, o yalan sözleri, sahte bakan gözleri. Mutlu et sen gittiğin yeri.
Veda ya.
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum.
Gülüşü yeter dediğim insan benden şimdi çok uzakta. Fazla dozda alkollüyüm, serin serin eser rüzgar. Olmaz asla senin yerinde, sen bile gelme bana. Gülüşü yeter dediğim
Aşk
Dostum küçükken sen beni kurtarmıştın.
Gülüşü yeter dediğim
Şimdi sıra bende.
insan benden şimdi çok uzakta. Fazla
Hayır dur. Ra yapma.
dozda alkollüyüm, serin serin eser rüzgar.
Hayır.
Olmaz asla senin yerinde.
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim.
Çizgi film hatırlayan var mı?
Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sevmedim.
Bulutlar sessizce beklendi.
Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gül. Aşk
Bu çizgi filmi bir kere izleyen var mı? Ben bir kere izlemişim. Aga be, ne izlerdik be, şimdi ise yok.
Demek arkadaşının gitmesi bu kadar koydu ha?
Sihirbaz değiliz ama biz de çok
Biz de çok şeyden gelir. İnsanlar hep böyledir. Kimileri yalan, kimileri yılan. Çok azdır adam gibi dalan.
şey kaybettik. İnsanlar hep böyledir.
İnsanlar hep böyledir. Kimileri yalan, kimileri yılan.
Kimileri yalan, kimileri yılan. Çok azdır adam gibi kalan.
Çok azdır adam gibi.
Mahalleler yanıyor her gece. Sabaha kadar sor bizim gençlere. Nöbet tutan çocuklar aldı teyzelerden full pilavlı tencere. on sekiz yaşında altında Mercedes. Mercedes. Rakibi onu hiç yenemez. Bugünün yarını olabilir ama kimse bana sözü veremez. Mahalle
P U B G arkadaşlar.
İmkansız ve
Oh Allah the Almighty, protect me and guide me. Oh, to your love and mercy. Ya Allah, don't deprive me.
Bu filmin adı nedir? Kafatas. Kafatas Adası. Bu filmin adı arkadaşlar Kafatas Adası. Messi G D R T arkadaşlar. Yanlar. Dur yazayım ki. Tas. Kafatas. Kafata. Dur ya. Şöyle komple benim kafam karıştı. Adı Kafatas. Kafatas. Kafatas Adası. Tabi bu film adı Kafatas Adası. Kaç tane? He? Üç tane. Al.
Saat dokuzu beş geçe atam Dolmabahçe'de.
Beş geçip aslında gözlerini kapalı.
Gözlerini kapamış, bütün dünya ağlamış. Doktor doktor kalksana, lambaları yaksana.
Doktor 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 bağlı.
Atam elden gidiyor, çaresine baksana. Uzun uzun kavaklar, dökülüyor yapraklar. Ben atama doymadım, doysun kara topraklar.
Babaların
Mesleğin ne?
İşte.
Peygamber vur hançeri kalbime, kalbim kana bulansın ama fazla derine inme çünkü orada sen varsın.
Sen sus.
İlk defa çok güzel. Beğen bari.
Gelin olmuşlar düğünü de bu gece. Kefenimi hazır et, gidiyorum ecele. Anne yardım et verdiğime. Onun yüzünden ağlıyorum anne. Azrail kapıda nöbetimi tutuyor. Anne yardım et, oğlum ölüyor. Beyaz gelinlik çok da yakışmış. Ona olan aşkımı bir adama satmış. Boynunu asmış büyük kurdele. Ellerine kına yakmışlar anne. Unut artık beni, unut lan kadın. Bu canımı sen değil Azrail alsın. Sokakta yürürken sana rastladım. Eğdim kafamı, sonra sarıldım. Neden bu aşkım gelin oluyorsun? Benim değil lan onun oluyorsun. Hiç mi acımıyor benim halime? Ne olur bana sevdim de bir kere. Seni deli gibi sevdiğimi biliyorsun. Neden bu aşkım onun oluyorsun? Her
Arkadaşlar bu videonun daha sonuna gelelim. Daha çok videonun gelmesi için like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.